Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önceki videomuzda küçük n sesini yazmayı öğrenmiştik. Küçük n sesini yazmayı öğrendiğimize göre sıra neye geldi? Büyük n sesini yazmaya. Şimdi hep birlikte büyük n sesini yazacağız. Evet, şimdi hangi çizgileri takip ederek büyük n sesini yazacağız öğrenelim. Üç çizgimiz var yukarıda, ortada ve altta. Bu üç çizgiyi kullanarak büyük N sesini yazalım. Önce yukarıdan aşağıya düz bir çizgi, sonra buradan eğik bir çizgi, sonra yukarıdan aşağıya yine düz bir çizgi çizerek N sesini tamamlayacağız. Haydi birlikte çizelim. Üstteki çizgiye kalemimizi koyuyoruz. Üstteki çizgiden alttaki çizgiye değene kadar düz bir çizgi çiziyoruz. İlk çizgimizi çizdik. Elimizi kaldırdık. Şimdi buradaki çizgiden buradaki çizgiye eğik bir çizgi çizeceğiz. Çizgiye değdiğimizde bırakacağız. Şimdi üstteki çizgiden bu çizgiye düz bir çizgi çizeceğiz. Hmm, üç tane çizgiden oluştu. Hmm sesi. Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı çiziyoruz çizgilerimizi. Haydi parmaklar havaya. Şimdi birlikte tekrar çizelim. Yukarıdan aşağıdaki çizgiye kadar. Düz, eğik, düz. Hmm. Yukarıdaki çizgiden alttaki çizgiye, yukarıdaki çizgiden alttaki çizgiye eğik ve tekrar düz çizgi. Hmm. Bir tane daha çizelim. Parmaklarınızla takip etmeyi unutmayın. Yukarıdan aşağıya düz, yukarıdan aşağıya bu noktadan birleşik, eğik. Sonra tekrar düz çizgiyle buraya birleştiriyoruz. Evet, büyük N sesini çizdik. Şimdi sıra sizde. Defterlerinizi açın ve üç sıra büyük N sesi çizin. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.